Yılbaşına kadar her gün ne yaptığımı biliyorsunuz. 5. gün.
Bugünün hediyesi bir ihtiyacımızın zevkimizle kesişmesinden doğuyor aslında. Son zamanlarda Simge'nin elleri çok çabuk yıpranmaya başladı. Kabuk kabuk sert bir yapıya dönüşebiliyor bazı günlerde. Sıklıkla elini bulaşıktan, yemek yapmaktan, yıkamaktan, temizlik malzemeleri kullanmaktan ari tutmak üzere hassasiyet göstersem de günün akışında tam anlamıyla mümkün olamayabiliyor bu durum. Elleri normalde bebeksi bir doku gibi yumuşacıktır ama son zamanlarda bu hali beni üzmeye başlamıştı. Japonya seyahatimizde eline en iyi gelebilecek bakım ürünlerini de aldık ve dokusunu tedavi etmeye başladık. Bu el bakımı rutinimizi bir de kokusu ve krem dokusuyla daha da keyifli hale getirecek bir hediye düşündüm bugün için. Öncesinde Tokyo'dan aldığımız çayımızı bu hediyeye özel açıyorum ve ilk kez demliyorum. Nefis bir kakao kokusuyla karşılıyor beni. Hediyemin de aslında çay temasıyla yakından ilişkisi olması beni daha da mutlu ediyor. Zira çay kültürünü çok keyifli buluyorum çocukluğumdan beri. Günün hediyesini de 5 çayımıza sığdırmak istiyorum. Fincanımıza süzgeçle çayımızı ekledikten sonra 94,5°C ile çayımızı demliyorum ve zamanlayıcıyı da tepsiye ekliyorum. Hem ellerini yıkarken yumuşacık yapacak hem de yıkama sonrası nemlendirerek de gün boyunca yumuşaklığını koruyacak ve kokusundan da zevk alacak bir ikili seçtim. Tepsiye kremini ekleyip sabununu da Simge'nin banyosuna yerleştirdim. Çayını içmeye başlamadan ellerine sıktı ve çayının keyfini sürdü.